Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün atopik dermatite değinmek istiyorum. Özellikle kışa girerken çocuklarımızda atopik dermatit şikayetlerimizin artacağını öngörüyoruz. Hatta yetişkinlerde de ciltte kuruluk daha fazla oluyor bu dönemde. Şimdi öncelikle niye çocukların cildi daha kuru oluyor onu anlatmak istiyorum. Ee, ergenlik dönemine kadar yağ bezlerimiz, cildimizdeki yağ bezleri çalışmıyor sevgili dostlar. Çok az çalışıyor. Yağın da en büyük vazifesi cildin üstüne çıktığında nemi korumak içeride. Ve aynı zamanda dışarıdan yabancı maddelerin, alerjenlerin ve organizmaların cildin içine girmesini engellemek. Şimdi çocukta er, zaten ergenlik döneminden sonra başlıyor. Neden? Hormonlar aktive oluyor ve yağ bezleri çalışmaya başlıyor. O yüzden sivilcelerimiz de ergenlik döneminde başlıyor. Çocuk zaten yeterince yağ üretemiyor. Bir de modern zamanda çocuklarımızı çok sık yıkıyoruz. Çok sıcak ortamlarda bulunuyoruz. Kalorifer gibi bir etkenimiz var. Havayı kurutuyor. Bundan dolayı koruyucu bariyerlerimiz kayboluyor. Başka bir noktada sezaryen doğumun çok artmasından dolayı normalde normal doğumda vajenden çıkarken e, bebek e, annenin o e, sıvısıyla bütün vücudu kaplanır ve bir koruyucu tabaka oluşur. E, koruyucu bakteri tabakası oluşur. Bu tabakada oluşamadığından dolayı bir de kuruluk çok fazla, bir de doğru nemlendirmezsek atopik dermatit, kuruluk, kaşıntı, yanma, kızarma gibi şikayetlerimiz çok oluyor. Lütfen bu dönemde hem kendimizin hem çocuklarımızın vücudundaki nem oranına da dikkat edelim. Yani sadece yüzümüzün nemi, güzel gözükmesi, kırışmaması değil, vücudumuz, vücudumuzu dış etkenlerden koruyan cildimiz en büyük organımız sevgili arkadaşlar. Günde en az bir defa nemlendirelim. Her banyo sonrasında muhakkak nemlendirelim. Bunun için uygun kremleri eczanelerden, dermokozmetik kategorisinden tercih edebilirsiniz. Mustela, Aveeno, La Roche-Posay, bunun dışında A B C Derm, bunların hepsi sizler için uygun ürünler kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.